Merhaba küçük kaşifler, merhaba geleceğin en büyük bilim insanları. Bugün sizi öyle bir yere götüreceğiz ki daha önce hiç kimse görmedi. Ayaklarımızın hemen altında gizemli, capcanlı bir krallık var. Hazır mısınız? Çünkü o minicik, durmadan çalışan karıncaların sakladığı kocaman sırların kapısını aralamak üzereyiz. Şöyle bir düşünün bakalım. Parkta oynarken ya da bahçede gezerken mutlaka görmüşsünüzdür o küçük toprak tepelerini. Peki size desem ki o gördüğünüz şey aslında sadece bir toprak yığını değil, o tepecik, içinde yolları, odaları, hatta sarayları olan dev bir şehrin sadece, evet, sadece giriş kapısı. Hadi canım diyorsanız sıkı durun çünkü o kapıdan içeri dalıyoruz. Haydi bakalım, herkes gözlerini sımsıkı kapatsın ve benimle birlikte hayal etmeye başlasın. Küçülüyoruz, küçülüyoruz. O kadar küçüldük ki yanımızdaki çimenler sanki dev ağaçlar gibi oldu. Daha da küçülüyoruz, bir uğur böceği kadar olduk. Ve şimdi, puf, artık bir karınca kadarız. İşte oldu. Bu gizemli dünyaya girmeye hazırız. Sessiz olun ve bizi takip edin. Ve işte geldik, şehrin girişindeyiz. Turumuzun ilk durağına hoş geldiniz. Etrafınıza bir bakın, ne kadar da hareketli. Karıncalar vızır vızır çalışıyor, sürekli bir şeyler taşıyorlar. Ama bir şey fark ettiniz mi? Hiç gürültü yok. Hani o büyük inşaatlardaki gibi vinçler, kamyonlar, kepçeler yok. Peki ama bu koskoca şehri nasıl yapmışlar? Çünkü onların makinelerden çok daha havalı bir şeyleri var.
Biz insanlar bir ev yapacağımız zaman vurum diye çalışan kamyonlar, güm diye toprağa vuran kepçeler kullanırız, değil mi? Ama karıncalar, onlar sessizliğin ustaları. Çünkü onların her işi gören inanılmaz güçlü, adeta birer pense gibi olan süper çeneleri var. O çeneler hem bir kepçe, hem bir vinç, hem de bir kamyon gibi. Minik olabilirler ama güçleri dev gibi.
İnanabiliyor musunuz? Şu gördüğünüz şehre inşa etmek için milyonlarca, evet evet yanlış duymadınız, milyonlarca minicik toprak parçasını tek tek o süper çeneleriyle taşıyorlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Sanki odanızdaki bütün legoları tek tek ağzınızla taşıyarak kocaman bir kale yapmanız gibi bir şey. Ama onlar hiç yorulmuyor, hiç şikayet etmiyorlar. Ve işte içeri girdik. Başınızı kaldırın demiyorum, aşağıya bakın. Burası öyle karanlık, sıkıcı bir delik falan değil. Burası yerin altına doğru kat kat inşa edilmiş, sanki ters dönmüş dev bir gökdelen gibi. Bakın koridorlar uzayıp gidiyor, yüzlerce oda, gizli geçitler. Işıl ışıl değil belki ama hayat dolu, capcanlı bir şehir.
Tur rehberiniz olarak bu harika şehri size ben gezdireceğim. Keşif haritalarınız hazır mı? Önce tüm şehrin en önemli sakininin, Kraliçe Karınca'nın yaşadığı saraya gideceğiz. Sonra minicik bebeklerin sevgiyle büyütüldüğü odalara sessizce bir göz atacağız. Ardından mis gibi kokuların geldiği yiyecek kilerlerine uğrayacağız. Ve evet, bakın ne kadar düzenliler, karıncaların bile tertemiz çöp odaları var.
Şşt, şimdi biraz daha sessiz olalım. Burası bebek odaları. Ne kadar da huzurlu bir yer değil mi? Şu minik yumurtalara ve tırtıllara bir bakın. Bakıcı karıncalar tıpkı annelerimiz gibi bebekler üşümesin diye onları daha sıcak odalara, çok terlemesinler diye de daha serin odalara taşıyorlar. Onları sürekli kucaklarında nazikçe gezdiriyorlar. Gerçekten de bitmeyen bir kucaklaşma partisi gibi.
Vay canına, şu güzel kokuyu alıyor musunuz? Burası mis gibi tohum, tatlı çiçek özleri ve o da ne? Sanki birileri yere bisküvi kırıntısı düşürmüş gibi kokuyor. İşte burası karıncaların dev süpermarketi. Bütün yaz boyunca topladıkları o lezzetli yiyecekleri kışın yemek için bu kilerlerde saklıyorlar. Böylece dışarıda kar yağarken bile sıcacık yuvalarında aç kalmıyorlar. Ne kadar da akıllıca değil mi? Tamam kaşifler, bir saniye durun bakalım. Şöyle derin bir nefes alın. Bir şey fark ettiniz mi? Yerin bu kadar altındayız ama hava hiç de havasız değil. Aksine ne kadar ferah. Ama nasıl olur? Pencereler de yok. Bu nasıl mümkün olabilir ki? İşte şimdi size karıncaların en büyük mühendislik sırrını göstereceğim. Hazır olun. Düşünebiliyor musunuz? Kendi doğal klimalarını yapmışlar. Dışarıdaki rüzgarın içeri girip temiz havayı getirmesini sağlayan özel havalandırma tünelleri kazmışlar. Yani temiz hava bir tünelden içeri giriyor, vın. İçerideki eski kirli hava da başka bir tünelden dışarı çıkıyor. Oh! Hem de bunu hiçbir makine kullanmadan yapmışlar. Sadece zekaları ve çalışkanlıklarıyla.
Peki bu kadar çok tünel var ama nasıl oluyor da bu şehir çökmüyor? Haydi duvarlardan birine çok nazikçe dokunun. Nasıl hissettiriyor? Ufalanan bir toprak gibi değil, değil mi? Aksine taş gibi sert. Çünkü karıncalar kendi özel betonlarını üretiyorlar. Biraz toprakla kendi özel tükürüklerini karıştırıp bir çamur yapıyorlar ve bu çamur kuruyunca da duvarlar kaya gibi sağlam oluyor.
Süper çeneler, ters dönmüş gökdelenler, bebek odaları, klimalı tüneller. Bütün bunları gördük. Ama tüm bu harikaları yapmalarını sağlayan asıl şey ne? En büyük, en önemli ve en güçlü sırlarını açıklamaya hazır mısınız? Bu sır onların süper çenelerinden bile daha güçlü.
İşte bütün sır bu. Tek bir karınca küçücüktür. Tek başına asla dev bir şehir inşa edemez. Ama bir karınca büyük bir ekmek kırıntısı bulduğunda, "Aa, bu benim" demez. Hemen koşup arkadaşlarına haber verir ve "Hey, biz bir kırıntı bulduk, hadi beraber taşıyalım" der. Çünkü birbirlerine yardım ettiklerinde, her zaman biz diye düşündüklerinde başaramayacakları hiçbir şey yok. İşte onların gerçek süper gücü bu, birlikte olmak.
Bu inanılmaz yeraltı şehrindeki turumuz ne yazık ki sona erdi. Yeni karınca dostlarımıza antenlerimizle el sallayalım ve onlara hoşça kalın diyelim. Şimdi yavaşça tünelden yukarı doğru çıkıyoruz. Işığın giderek parladığını görüyor musunuz? Tekrar büyümeye başladığımızı hissediyoruz. Büyüyoruz ve puf! Tekrar eski halimize döndük. Hoş geldin büyük dünya.
Artık bir dahaki sefere kaldırımda yürüyen o minicik karıncayı gördüğünüzde sadece bir böcek görmeyeceksiniz. Ayaklarınızın altındaki o muhteşem şehrin çalışkan bir mühendisini, şefkatli bir bakıcısını, akıllı bir planlamacısını göreceksiniz. Belki bir saniye durup onu izlersiniz. O minicik süper kahraman, süper bir takımın parçası. Kim bilir, belki de o sırada size antenleriyle el sallayıp bizim dünyamıza hoş geldin diyordur. Başka maceralarda görüşmek üzere, hoşça kalın küçük kaşifler.